Anneciğim, ne yapıyorsun burada böyle yalnız?
Oğlum, sen mi geldin?
Evet anne. Benim. Yanındayım. Ablam ilaçlarını içmediğini söyledi. Ben rica edersem içer misin?
Al bunu. Güzel gelinime ver.
Ama anne, bu senin en sevdiğin yüzün. Benim çocukluğumdan beri...
Artık benim değil, gelinimin. Onu sakın üzme, olur mu? Bana söz ver. Onu hiç üzmeyeceksin. Hiç yalnız bırakmayacaksın.
Merak etme anne, üzmem.
Söz mü?
Söz.
Canım oğlum benim.